Evet, bu Destek köyümüzde aile mezarlığımız. Şu anda aile mezarlığımızın bulunduğu yere geldik. Burada geçmiş tarihlerde yaşamış ailemizin büyükleri. Evet. Evet, bu ağaçları falan ben getirip dikmiştim. Böyle buraları en güzel şekilde dizayn etmeye çalıştım. Hatta buraya güzel bir yazı da yazdırdım mezarda. Yaşlısına, mezarına, tarihine sahip çıkmayan milletler batmaya mahkumdur diye güzel bir yazı. Bu benim rahmetli babamın mezarı. Arkasında amcam Osman Ünsal'ın ve eşi Fatma Ünsal yengemin, Güllü ve Ahmet dedemin mezarları bulunmakta. Evet, bir gün herkesin geleceği yer toprak. Şu anda da mezarlık başında annem gelerek Yasin-i Şerif okuyor babamın mezarı başında. Allah kabul etsin diyorum. Gerçekten ruhu şad olsun.